Msl Türkiye Ligi 2. hafta mücadelesinde Galatasaray evinde Göztepe'yi ağırlıyor. Ve mücadeleye Galatasaray başladı Fernando'nun dokunuşu ile. Kayhan, Cilas, top Göztepe'de. Göztepe etkili geliyor. Eren Derdi yok. Gofran verdi pasını Yasin Öztekin'e, Eren Derdi yok. Göztepe etkili geldi Muslera. Muslera izin vermiyor. Muslera uzun kullandı degajını. Ve orada top Sabri Sarıoğlu'nda kaldı, Durmuş. Verdi pasını, orada savunma girdi araya. Galatasaray'da Emre Mor. Falcao. Galatasaray çıkmaya çalışıyor. Orada bir pas hatası Nabil Cilas. Göztepe atak kurmaya çalışıyor. Sabri Sarıoğlu. Sabri verdi pasını Durmuş'a. Durmuş. Güzel bir savunma arkası. Eren Derdi yok, koştu. Ama Muslera. Dakika 23. Muslera kale vuruşunu uzunca kullandı. Orada Fernando'yu gördü ama top şimdi Josue. Radamel Falcao. Fernando topu götürüyor şu an. Josue kayarak bir müdahale. Galatasaray atağı devam ediyor. Selçuk. Bir müdahale savunmadan. Ve güzel bir pas. Fernando pas hatası yaptı. Şimdi orada Josue kaptı. Pasını da verdi. Pas hataları var ama top Galatasaray'da. Fernando savunma girdi araya. Savunma araya giriyor. Şimdi Galatasaray yine yükleniyor. Emre Mor. Verdi pasını Falcao'ya. Falcao'dan da bir pas hatası. Ve Falcao faulle durdurdu rakibini. Göztepe kullanacak serbest vuruşu. Ve anlaşmazlık. Falcao belki de ilk yarı bitmeden bir şans Galatasaray adına. Orada Emre Mor'da kaldı top. Şimdi Galatasaray etkili gidiyor. Fernando arkaya doğru çevirmek istedi ama Kadu savunmasında yardımcı oluyor takımına ve ilk yarı Galatasaray 0, Göztepe 0 ve ikinci yarıya Göztepe Cilas'ın dokunuşuyla başladı. Eren Derdi yok. Verdi pasını Sabri Sarıoğlu'na. Sabri Sarıoğlu. Eren Derdi yok. Pas hatası Mariano. Emre Mor. Emre Mor topu güzel götürdü. Josue anlaşmazlık. Takım arkadaşına çarptı top. Ve şimdi Eren Derdi yok. Göztepe etkili geliyor. Durmuş. Verdi pasını Eren Derdi yok. Orada kayarak bir müdahale. Fernando Babel geldi. Araya girdi. Takımın hata çıkartacak belki de Falcao. Verdi pasını Josue'ye. Josue döndü Nagatomo'ya. Takım halinde çıkmaya çalışıyor Galatasaray ileriye. Verdi pasını Falcao.
Ryan Babel. Pası kayarak bir müdahale Selçuk. Verdi pasını, tehlikeli geliyor Galatasaray Josue. Verdi pasını Emre Mor'a. Ama savunma araya girdi. Yasin, Castro, Göztepe iyi çıktı. Bu ataktan sonra kontraya ve Josue'nin müdahalesi, hakemin kararı faul. Serbest vuruş Göztepe'nin. Serbest vuruşu Göztepe kullanıyor. Yasin hatalı kullandı ve şimdi Falcao. Josue. Dakika 80'e geliyor ve şimdi pas hataları çok. Josue geldi, topu hatasını affettirdi ama Babel kaptırdı bu sefer de Durmuş. Şimdi top Falcao'da kaldı. Galatasaray etkili geliyor Fernando. Belki de son bir şans Galatasaray adına. Fernando verdi pasını Falcao'ya. Falcao 89'da Galatasaray'ı gole getiriyor. Radamel Falcao. Golü izliyoruz. Gerçekten son dakikalardı ve çok değerli bir gol. Falcao güzel bir dönüş yaptı. Güzel de bir şut, üst direkten ağlara giriyor top. Dakika 89'da gelen gol ve 1-0 Galatasaray üstünlüğü var. Santra ile oyun başladı ama mücadele bitiyor. Galatasaray ikinci haftada da 3 puanın sahibi oluyor evinde. Galatasaray 1, Göztepe 0 maç sonucu.